Yasak bir dokunuş, hayatımın sonsuza dek değiştiği gün. Benim adım Aylin. Kendimi her zaman sadık bir eş ve fedakar bir anne olarak gördüm. Ailemle birlikte düzenli ve sakin bir hayatım vardı. Ancak kızım Aslı'nın doğum günü partisi için bahçeyi süslediğim sıradan bir günde, hayatım hiç beklemediğim bir şekilde değişti. Kim tahmin edebilirdi ki basit bir yardım teklifi, yıllardır unuttuğum duyguları uyandıracak ve hayatımı altüst edecekti. Verandaya ışıklar asarken, dengesiz bir merdivenin en tepesindeydim. Tam o sırada beni yerimden sıçratan bir ses duydum. Aylin teyze, yardım eder miyim? Başımı çevirdiğimde neredeyse dengemi kaybediyordum. Karşımda en yakın arkadaşım Ayşe'nin oğlu Kerem duruyordu. Gözleri farklı bir şekilde parlıyordu ve ellerimiz kısa bir an için birbirine değdiğinde, içimde tarif edemediğim bir his uyandı. O gece partide gözlerimin farkında olmadan onu aradığını hissettim. Konuşmaları, gülümsemesi, varlığı. Sanki görünmeyen bir bağ bizi birbirimize çekiyordu. Ve ertesi sabah, hiç tahmin edemeyeceğim bir şey oldu. Düşüncelerimi toparlamak için sıcak bir duş alırken, banyonun kapısının açıldığını duydum. Bir an için panikledim. Tarık eve geri mi dönmüştü? Ama sonra Kerem'i gördüm. Buharla kaplanmış banyoda, göz göze geldiğimizde içimdeki her şey dondu. O çıplaktı. Bakışları kararlıydı ama aynı zamanda bir soru soruyordu, sanki tepkimi ölçmeye çalışıyordu. Kalbim öyle hızlı atıyordu ki neredeyse sesini duyabiliyordum. "Kerem, burada ne yapıyorsun?" diye sordum ama sesim zayıf ve titrek çıkmıştı. "Bu doğru olmayabilir," dedi yavaşça, gözlerini benden ayırmadan. "Ama hislerimi görmezden gelemem." Şok olmuştum. Ama aynı zamanda içimde bir şeyler çözülmeye başlamıştı. Yıllardır içimde duran duvarlar yavaş yavaş çatlıyordu. Kerem bir adım attı, sonra bir adım daha. Artık suyun sıcaklığını değil, nefesinin sıcaklığını hissedebiliyordum. Ve o an tüm engeller yıkıldı. Dudaklarımız nihayet birbirine değdiğinde, içimde yıllardır bastırılmış bir enerji patladı. Onun dokunuşları, teninin sıcaklığı, ellerinin vücudumda bıraktığı his. Yeniden yaşamak gibiydi. Bu sadece fiziksel bir yakınlık değildi. Bu, yıllardır özlediğim bir duyguydu. O günden sonra, hayatım bir daha asla eskisi gibi olmadı. Kerem'le olan ilişkimiz neredeyse günlük bir rutine dönüşmüştü. Aslı işe gittiğinde birlikte kahvaltı yapıyor, ardından birbirimize sarılmanın yollarını buluyorduk.
Ama günler geçtikçe içimdeki suçluluk hissi daha da büyüyordu. Tarık'ın sevgisi ve sadakati aklımın bir köşesindeydi ama Kerem'in varlığı beni bambaşka bir dünyaya çekiyordu. Sonunda kendime şu soruyu sormaya başladım. Bu doğru değil. Ama neden duramıyorum? Şimdi aynı soruyu size soruyorum. Siz benim yerimde olsaydınız ne yapardınız?